Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, bugün pazar. Ee, geçen paylaşmıştım size. Demiştik ki bu şehrin değişik noktalarına dezenfektan çeşmeleri koyacağız. Esnaflarımız, taksicilerimiz, minibüsçülerimiz veya apartman yöneticilerimiz gelip buradan yer ve yüzey dezenfektanından doldurup isterseniz arabanızı, isterseniz iş yerinizi, isterseniz evinizi, isterseniz apartmanınızı ilaçlayabilirsiniz bununla. Bu dezenfektanı Namık Kemal Üniversitesi'ndeki kimya bölümündeki hocalarımız yaptı sağ olsunlar. Biz de depolarımızı yaptık. Ee, Allah nasip ederse hafta içi şehrin dokuz noktasında bu ikişer tonluk dezenfektan depoları olacak. Vatandaşlarımız aynen bu şekilde gelecek. Dezenfektan kutusunu, fısfısını bu şekilde dolduracak. Kapattıktan sonra aynen bu şekilde yer ve yüzey dezenfektanı. Bunu unutmayalım. Bunu ellerimizde kullanmayacağız. Ellerle ilgili ayrı yapıyoruz çünkü. Hiçbir şekilde bunu içmemek gerekiyor. Dediğim gibi hem araçlarımızı, özellikle minibüsçülerimiz ve taksicilerimiz bunu özellikle kullanmalarını istirham ediyorum. Hem apartmanlarımızı hem evlerimizi bu yer ve yüzey dezenfektanı ile birlikte temizleyebiliyoruz. Çok etkili. Namık Kemal Üniversitesi'nde kimya bölümü hocaları tarafından geliştirilen bir formülle sağ olsunlar onlar hazırlığını yaptılar. Biz bundan sonraki süreçte şu illetten kurtulana kadarki süreçte vatandaşımız bu ara çok e, talepte bulunuyor. E, Covid vakalarının çıktığı apartmanlarda veya karantinaya alınmış olan apartmanlarda dezenfekte istiyorlar. Bu konuyla ilgili de hemen buradan aldıkları malzemeyle istedikleri gibi dezenfektanı yapabilecekleri bir sistem olmuş oldu. Hayırlı olsun. Allah mahcup etmesin. Hafta içi en geç Perşembe günü şehrin değişik noktalarında dezenfekte depolarımız olmuş olacak. Şehrimizde yaşayan hemşehrilerimize hayırlı olsun.